Koronavirüs salgını tabii her anlamda seyri değiştirdi. İşte spor bunlardan biri. Futbolda ve basketbolda maçların seyircisiz oynanacağını e, açıkladık, aktardık size. E, İstanbul Pendik'te gençler futbol oynamaya duydukları özlemi farklı bir boyuta taşıdı. Onlar da kendilerince bir formül buldular. Sosyal mesafeli futbolu geliştirdiler. Nasıl oynanıyor sosyal mesafeli futbol? Haber Global ekibinden Mehmet Altunışık orada aktaracak şimdi bize. Evet, izliyoruz sizi.
Evet, Selam Ilgaz. Aslında biraz da ben e, kenardan izledim. Biraz e, zevkli gibi e, gözüküyor so- sosyal mesafeli futbol. Tabii Türkiye'de futbol dendi mi elbette e, büyük bir tutku, büyük bir sevgi. Hem izlemesi güzel hem de oynaması güzel. Ancak malum koronavirüs salgını da özellikle son dönemlerde vaka sayılarındaki artış dolayısıyla temastan kaçınmak büyük önem de arz ediyor aynı zamanda. Ancak diğer taraftan da elbette özellikle futbola karşı duyulan bir özlem, duyulan bir sevgi var. Şu anda Pendik'teyiz. Kır Bahçesi'nde bir e, alana sosyal mesafeli saha çizildi. Yani sahanın içi e, çizgilerle belirlendi ve bu alan içerisinde Millet Bahçesi'nde e, oluşturulan bu sahada sosyal mesafeler çizildi ve futbol oynuyor gençler burada. Yani normalde futbol aslında temaslı oynanan bir oyun. Elbette omuz omuza mücadele, şöyle hani kıran kırana mücadeleden bahsederiz. Ancak burada omuz omuza mücadeleden ziyade daha çok bir pas oyunu e, izlemek mümkün. Aslında şöyle bir örnek verebiliriz. Mesela langırt diye e, gençlerin ifade ettiği masa üzerinde oynanan e, bir e, futbol oyunu var. İşte aslında biraz da onu anımsatıyor. Bunun gerçeğe dönüştürülmüş bir halini e, izliyoruz. Peki oynaması, e, izlemesi zevkli ama oynaması nasıl? Bir de aslında ona bakmak lazım. Hocam bir oyuncu değişikliği yapalım mı?
Değiştiren Hasan gel oğlum buraya.
Bir oyuncu değişikliği yapalım.
Gel yeleği getir buraya.
Evet, bir içeriye gireyim. Tabii şimdi yeleği ben giymeyeyim. Biraz o e, zaman alacak yeleği giymek. Hasan'a teşekkür ederim. Hasan bana yerini bıraktı. Şimdi sosyal mesafeli futbolda yapabildiğimiz hareket sadece bu. Topa müdahale edemiyoruz. Sadece top geldiğinde e, önünde duruyoruz. O şekilde topu alabilirsek e, alırız. Alamazsak da artık e, ayağı sağlam olan, ayağı düzgün olan pası, at, pası atar. Tabii sosyal mesafeli e, futbol gerçekten benim de ilk defa denk geldiğim bir e, organizasyon oldu. E, izlemesi güzel. Ee, ama oynaması nasıl bilmiyoruz. Ona daha bakacağız. Daha top ayağımıza gelmedi. Top ayağımıza geldiğimizde ona bakacağız. Tabii gençlerin en çok özlem duyduğu e, şeylerden bir tanesi futbol kesinlikle. Ancak dediğimiz gibi özellikle koronavirüs salgınının devam ettiği bu zamanlarda elbette top ayağıma geldi. Bir gel seninle konuşalım. Nasıl oynanıyor futbol? Gel bir. Nasıl? Nasıl, zevkli mi futbol?
Çok zevkli. Ee, bizim için bir değişiklik oldu.
İlk defa böyle bir şey oynanıyor. Hem aramızda birer metre mesafe olarak oynuyoruz. Covid on dokuz sebebiyle oynayamıyorduk kaç haftadır. Çok güzel bir şey oldu bizim için.
Atamadım golü ya. <laughs> Atamadım golü. Aslında seni konuştururken şöyle bir gol atalım dedik ama.
Pendik Belediye Başkanımız Ahmet Cin'e çok teşekkür ediyorum buradan. Böyle bir etkinlik verdiği için bize.
Özlemiş miydin futbolu, onu da söyleyeyim sana.
Çok özlemiştim. İlk defa böyle bir şey oldu yani. Bizim için değişik geldi biraz ama oynadık yani. Buradan Pendik Belediye Başkanı Ahmet Cin'e çok teşekkür ediyorum. Ee, aynen.
Oynamaya devam edeceğiz diyorsun yani. Zevkli bir futbol.
Zevkli, evet.
Peki, teşekkür ediyoruz sana. Biraz daha oynayalım. Gerçi top biraz ara ara mesafelerle geliyor bize ama tabii e, arkadaşı konuştururken bir gol atmaya çalışayım dedim ama beceremedim, atamadım golü. Belki ikinci defa top bana gelirse o zaman belki bir gol atma şansımız olur. Tabii dediğimiz gibi gerçekten e, futbol Türkiye'de büyük bir tut, büyük bir tutku. Evet. <laughs> Evet ya, zevk, zevkliymiş gerçekten. Yani oynaması güzel, zevkli. Tabii benim üzerimde yelek yok. Aslında bazen karıştırıyorum hangi takımdanım diye, hangi takımdanım diye. Ben mavilerden mi oluyorum ben? Mavilerdenim. Sosyal mesafeli futbolu ben sevdim. Şurada benim kendi alanım var. Kaleci sağlam. Kaleci sağlam. Gol yemiyor. Ne yapalım? Yapacak bir şey yok. Kaleci bir gol yeseydin ya. Yayındayız şurada. Bir gol yeseydin. <laughs> Kaleci güzel güzel. Kaleci güzel. Güzel köşe tutuyor. Atamadık golü. Bakalım belki bir, bir kere daha pas top gelirse bu sefer atacağım onu ama. Tabii bakın aslında top önümde ama müdahale edemiyorum. Çizgiyi geçtim. İhlal etmişim. Normalde bakın şu çizgiyi geçmemem gerekiyormuş. Ben az önce çizgiyi geçtim. İhlal ettim. Ee, hakem olsaydı muhtemelen sarı kart görecektim. Bu arada topu kaptım. Oo, bak bu güzeldi. Kaydettin mi? Kaydettin. Güzel. Bu güzeldi. Evet, gerçekten çok zevkliymiş sosyal mesafeli futbol. Biraz yorucu ama zevkli. Özle oynamayı özlemiştik. Gençler oynuyor. Tabii bizler şimdi sahayı bırakalım, gençlere bırakalım. Sözü de haber merkezine bırakalım.